Sayın Kılıçdaroğlu'nu ve Sayın Haluk Koç'u saat on sekizde e, bu arada Başbakanlık resmi konutunda e, bekliyoruz. Kendileri de olumlu yanıt verdiler. E, bu görüşmeye e, Sayın Başbakanımızla birlikte ben katılacağım.
otuz altıncı saate üç gün kaldı. Kritik tarih on Ağustos Pazartesi saat on sekiz. Adres Başbakanlık resmi konutu olacak. Başbakan Ahmet Davutoğlu ile C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu on bir günlük istikşafi görüşmelerinin ardından ilk kez bir araya gelecek.
Üç çerçevede kendisine sunumumuzu yaptık. İki parti arasında mutabakat gözüken politikalar, iki parti arasında temel çatışma ve anlaşmazlık olarak beliren noktalar. Üçüncü çerçevede genel başkanların bir araya gelerek mesafe alınacağına ya da alınmayacağına karar vereceği konular şeklinde.
Tabii ki farklı olduğumuz noktalar var ama uzlaşılan önemli noktalar da vardır. Ee, üzerinde çalışılırsa ortak bir noktaya varılacak olan alanlar da vardır.
Raporlar tamam, genel başkanlara sunuldu. Liderler detayları masaya yatırdı, notlar alındı. Şimdi iki lider o notları konuşmak için buluşacak.
Sayın Başbakan'la e, Kemal Kılıçdaroğlu arasında yapılacak e, görüşme nihai bir görüşme değil. Yani bir tamam mı devam mı görüşmesi değil.
Tamam mı devam mı buluşması değil ama önemli bir viraj. Zira gündemde liderlerin takdirine bırakılan başlıklar olacak ilk etapta. C H P kaynaklarına göre Kılıçdaroğlu olumlu tavrını sürdürecek.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin ana ilkesi önce bizler, önce C H P'nin çıkarları değil, önce ülkemizin, önce Türkiye'nin çıkarları noktasında şekillendi.
Bununla birlikte koalisyonun dört yıllık bir reform hükümeti olması gerektiği vurgulanacak. Kılıçdaroğlu ilk görüşmede gündeme getirmediği Cumhurbaşkanı başlığında açacak. Masadaysa Davutoğlu'na vesayetten kurtulmaya hazırsanız biz de fedakarlığa hazırız mesajı verecek.
Bunun üzerinden Cumhurbaşkanlığı yıpratıyorsunuz. İki, Başbakanı da vesayet altında göstermeye e, kalkışıyorsunuz. Bu hoş değil. Ne Sayın Ahmet Davutoğlu vesayet altındadır, ne de Sayın Cumhurbaşkanı bu konuda bir pozisyon almıştır.
O görüşme öncesinde AK Partili Mahir Ünal uyarı yaptı.
Çift ajandalı olmamak gerekiyor. Hmm. Bu süreçte çift ajandalı olan, gizli ajandası olan kaybeder.